Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün elime yeni aldığım saatim ulaştı. Puma'nın bir saati. Şık bir kutusu var. Kırmızı bir kutu. Hoş bir tasarım var. Şu şekilde göstereyim. Aldığım saat siyah renk. Kutunun üzerinde de şeffaf bir bölüm var. Oradan da görünebiliyor. Şu şekilde açalım kutumuzu. Kutumuzu açtıktan sonra içinde garanti kağıtları, daha sonra belli bilgi amaçlı açıklamalar. Saatimizi çıkaralım. Saat gerçekten hoş. Güzel bir yapısı var. Kaliteli duruyor. Tabi biraz büyük gelebilir. Ama kullandıkça da alışırsınız. Yani çok da sizi rahatsız edeceğini sanmıyorum. Şu şekilde. Tek bir kötü yanı var. O da karanlıkta, yani kadran siyah olduğu için arka tarafı biraz okumakta güçlük çekilebiliyor. O yönde sıkıntısı var. Ama siyah renk benim en sevdiğim renklerden biri. Benim de hoşuma gitti gerçekten. Kutuyu şöyle çekelim. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle bileğimde de gösterirsem. Tabii bilekte de şu şekilde duruyor. Gayet hoş. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.